Ha? Ah, tamam. Bir çay içirmediler. Hı? Aa, aa, hadi ama. Planım çok basitti ama bunları dikkate almamıştım.
Ha?
Ne oldu?
Bugün gerçekten çok tuhaf davranıyorsun.
Aa, evet, ben her gün çok tuhaf davranırım. Bu kitap muhteşemmiş.
Biraz patlamış mısır alabilir miyim?
Aa, hiç kalmadı. Yolda hepsini yedim. Ama yine yapabilirim. Bir yere gitme, hemen döneceğim.
Burada da patlamış mısır var.
<laughs> Aa, şeyi unuttum. Aa, olduğun yerde kal. Yasin? Yasin! Neredesin? Yasin? Hey! Yasin nerede? Hiç anlamıyorum. Keşke Olive burada olsaydı. O bana... Olive! Sunum! Yasin! Oo, çok fena. Ne? Yasin, burada ne yapıyorsun?
Sence ne yapıyorum? Olive sunumunda yardım ediyorum.
Hiç burada durmadığın için senin evine geldim. Neyse ki yolda Yasin'e rastladım.
Ve senin neden beş dakikada bir ortadan kaybolduğunu bulduk.
Oo, özür dilerim. Olive, sunumuna gerçekten yardım etmek istedim. Ve Yasin, seninle diziyi seyretmek istedim. Sizi hayal kırıklığına uğratmak istemedim arkadaşlar. Aynı anda ikisini de yaparım sandım.
Hı? Hala zaman var Joey.
Hiç sorun değil çocuklar.
Al bakalım.
No.
<laughs>
<laughs> Hmm.
Olamaz.
Evet.
Haklıydın Joey.
Ve işte raporumun sonu.
Evet.
Evet. Görev tamamlandı.
<laughs>